Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Sticman Parti oynuyoruz arkadaşlar. Şampiyonluk. Böyle bir bir iki üç dört kişilik bir oyun arkadaşlar. Böyle oyunlar seçeceğim. Tank seçeyim bir tane. Topları yendi. Vahşi batı. Bir de pizza zamanı. Seçtik arkadaşlar. Ben kırmızı olanım arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Arkadaşlar birinci olan üç puan, ikinci olan iki puan, üçüncü olan bir puan, sonuncu olan ise puan alamıyor arkadaşlar. Yeşil gitsin önümden ya. Kazandım arkadaşlar. İstiyorsanız siz de bu uygulamayı yükleyin, yükle, yükleyin arkadaşlar. Bak böyle. İkinci oyun. Bakın. Şöyle. Arkadaşlar buna basıp aşağı yukarı gidiyorsunuz. İlk önce. Gene kazandım arkadaşlar. altı puana sahip oldum. Gene sarı sıfır puan aldı. Böyle. Gene aynı yer arkadaşlar. Hop. Hop. Hayır, öldüm. Allah kahretsin ya. Aa, öldüm ya. Allah kahretsin. Kesin mavi kazanacak arkadaşlar. Yok, evet. Mavi kazandı. En fazla puan ben ben kırmızıydım değil mi? Evet. Şurada bir soru işareti. Hı. Aa, küçüldüm. Aa, mavi öldürdüm. Ah ya, ikinci oldum. on puanım şu on bir mi? Aha. Var kesin sonuncu olacak arkadaşlar. Hah, arkadaşlar bunu hiçbir topu yememen lazım. Ben şu an hiç yemedim. Şöyle.
Hop. Hiç yemedim arkadaşlar hala. Aha bir tane yedim. Sarı bir tane, aa, bir tane daha yedim. Sarı bir tane daha yerse gidiyor ve gitti. Ben bir tane daha yersem ah ya bittim. Aha mavi bir tane daha yersem gidiyor. Ve bitti. Yeşil. Ya şampiyon yeşil mi olacak acaba ya? Bu kaç? dokuz. on dört. Şimdi ne? Vahşi batı mı? Evet, vahşi batı. Ya. Hmm. Mavi öl. Aha. Sarı üç puan alsın ya. Ah, ay sarı senin babanın çarına. on iki oldu adam ya. Of, of. Evet. on dört puan oldum arkadaşlar. On üç. Tamam. Bir de arkadaşlar pizza zamanı var. Pizza. Peynirle marul mu istiyorsun? Marul marul marul. Tamam, şimdi ne? Domatesle et, et alayım ilk önce. Aldım. Domatesi getireyim. Peynirle marul gene. Marul marul marul. Alamadım da bu. Heh. Döndü başım. Ya of, hep sizin yüzünüzde ya. Arkadaşlar size demiyorum, bunlara diyorum. Tamam. Domates ve et. Et alayım. Yes, kazandım. on yedi puan oldum.
Aha. Evet, şampiyon oldum arkadaşlar. Yes. Şampiyon oldum. Arkadaşlar bu kez macera oynayalım. Hmm, diyelim bir kişilik. Tamam. Şimdi ben çeviriyorum. Ben bir, tamam. Bak sandık burada arkadaşlar. Mavi gidiyor. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Şimdi yeşil de. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam, burada durdu. Şimdi yeşillikler. Arkadaşlar on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on. Okumuz geri aldı. Ya ben de arkadaşlar. sekiz mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Allah kahretmesin ya. Şimdi mini oyundayız arkadaşlar. Yendim. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Kan- kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve like patlatması yapmayı unutmayın. Videolarımı paylaşmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.